Millet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kilidini kırdığımız ve terk edilmiş...
Kilidini kırdığımız.
Fatma ne yapıyorsun arkada? <laughs> Terk edilmiş kömürlüklerin eşyalarına bakacağız. Terk edilmiş olduğu için bakıyoruz. Yani hırsız mırsız demeyin. Her neyse gelelim şöyle. Burada da Fatma var, evet. Arkada gözükmedi kendisi.
Senin yüzünden çamura basıyordum lan.
Gel bakalım şimdi.
Evet, Salim var mı? Bir göster bakayım arkadaşlar.
<laughs> Nereden mi çekiyorum? Arkadaşlar şurada şöyle kazdığımız yerler var. Çok yeri kazdık binada. Küçükken şey umuduyla. Evet arkadaşlar, birinci kömürlüğümüz.
Burayı daha önceden açmıştık, o yüzden ne eşyası olduğunu biliyor.
Bayağı önce bir tane eşya aldı direkt. Hiç ellemedik galiba bunun eşyalarını. Ara sıra karton alıyorduk buradan. Soygun filmlerini bak buradan çıkan kartonlarla çektik. Dolu mu? Boya çıktı bir sürü.
Sıvı biraz.
Aa, musluk. Dur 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 musluk dur.
Aa, bir tane daha var. Ben.
Dur musluğu alacağım. Allah, bu ne ağırlık.
Musluğu ellememiştim.
Aa.
Allah Allah, ağırmış lan. Musluk çıktı.
Bu ne be?
Bayağı evet.
Tamam, koy buraya, kapatalım şimdi.
Buraya. Hayır hayır, daha bir şeyler var.
Dur onları bir açalım mı? Onları bir çocuklar çıktı. Kapatalım. Tamam, onları bir açalım, şey yaparız.
Tamam, bir açalım.
Tezgahımı.
Çekiç var mı? Dur bakayım, burada belki bir şey çıkar.
Ben
Gel bakayım. Şu ne lan? Beyzbol sopası mı?
Yok, o başka bir şey.
Ha, biz.
Tamam ya. Tamam, bunları açalım, şey yaparız. Evet.
Ya biz bunu niye aldık?
La bunu açmışın direkt.
Yani.
Arkadaşlar kurumuş boya çıkmış. Bakın. Kurumuş. Beton olmuş.
Evet abi, kaç senedir buradalar.
Tamam, bunu açmışız.
Sesi kısmanızı rica ederim.
Aferin.
Çok leş kokuyor.
O da bozuk değil galiba. Bozuk değil galiba bu.
Ay, çok kötü kokuyor.
Bakayım, maskeden koklayamıyorum.
Maskeyi takıyorum ben de.
Koku almıyorum ben. Maskeye bakın, koronaya önem verin.
Ya. Bak.
Hadi lan kır şunu.
Sıvı bir şey dökme.
Evet, su.
Ananı. Hangi renkten o? Kan mı yoksa lan? Dök bakayım bir.
Şöyle üstüne dökeyim.
Dök bakayım bir. Ananı. Karamel rengi.
He?
Karamel rengi bakın.
Karamel.
Düşünsene tablet düşüyor içine.
Oo.
<laughs> Karamel oluyor tablet.
Oha lan, şuraya bak.
Boyama yapalım, boyama yapalım.
Vallahi tereyağını karıştırmışım yere.
AFG yazalım şuraya.
Allah Allah.
AFG çok önemlidir.
Nereye?
Şuraya.
Yere dökme, şuraya dök.
Herkes bir şey alsın. Dur bakayım, ben sopa arayayım.
Lan en son sıçıyor.
Enzo sıçacak oraya.
Ay çok.
Of, o ne lan? Hangi renklerin karışımı o?
Şuraya bak.
Sakın elleme Fatma, elleme. Dur bakayım.
Evet arkadaşlar, ben bunu
Kutu arıyor. Şey arıyorum. Onunla yazılıyor mu?
Uf, orada.
Şu duvara yaz bakayım. Dur ver bakayım bana.
Bakın.
Fırça lazım abi. Fırça buluyorum ben orada.
Ana fırça vardır burada ya.
<laughs>
Bakayım. Şu ne ya? Fırça değil mi oğlum?
O başka bir şey.
Yerlerde vardır.
Arkadaşlar bayağı eski bakın. Çatısı göçük bunun. Şurada kapısı var. Kapısı da köy kapısı. Fatma çok şaşkın.
Köyden söktüm.
Ay yazmaya çalışıyorum da.
Evet, bununla boyarım bak.
Aha.
Bakın şimdi şaheserime.
Şeyden alsana döktüğün yerlerden.
Ya.
Of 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 osi. Oğlum dökülüyor ki.
Yazmıyor ki.
Yazılmıyor arkadaşlar.
Bunun rengi ne renk acaba?
Arkadaşlar yazılmıyor.
Yok. Boş ver. Ananı satayım bırakayım.
Elini daldır da yaz.
Tabii 50 olur.
Evet, şimdi içine, bunun içine döküyoruz.
Dur dur bir dakika.
Olmazsa bunu böyle.
Amına koyayım.
Ne oldu? <laughs> Eli boy oldu.
Elime geldi.
Ay.
Peçete niye almadık?
Peçete yok ki oğlum buralarda.
Al.
Dur bakayım.
Şunu nasıl?
Duvara yazı yazılmıyor arkadaşlar bakın.
Çok
Bak.
belli olmuyor.
Bunu kaldırın böyle yapıştırın duvara.
Güneşten olmuyor.
Şahit eserimiz.
Tamam, tüm boyaları oraya karıştıralım.
Çok güzel.
Tüm boyaları oraya.
Getir getir Arda.
Asayım geliyor.
Kapıyı kapatın. Sahip geliyor.
Geliyordu. Orada şu an.
Gördü.
Sıçtık.
Ama geri döndü.
Sikeyim. Videoyu arkadaşlar az önce tedirginlik var. Arkadaşlar hazır böyle vlog yapıyoruz. Yan binaya da geçeriz bak. Yan binada var her gün geçiyor. Oğlum çıkarım. Başka boyaları da şey yaparız.
Yaprak kaçtı üstüne.
Ellemeyelim onları şimdi.
Evet, ben şöyle bıraktım şunu.
Sen Enzo buraya ayağını bas.
Evet Fatma. Tamam.
Şu ne? Bunu açtık mı?
Bakmayalım. Evet, onu koydum ya oraya.
Sen bak.
Sesi kısın arkadaşlar.
Şu an kulaklarım acıdı.
Bende bir şey yok ya.
Bu ağzına kadar dolu abi. Hem de aynı renk.
Aa, karamel.
Arkadaşlar bu kömürlüğün sahibi karamel adammış.
Orada düşünsene bundan.
<laughs> O yüzden.
<laughs>
Arkadaşlar burası da bizim ev yani. Bizim apartman. Burası baya yani bunun sahibi belki de öldü arkadaşlar.
Ondan. İstersek buraları bal döker yalarız. Allah.
Arkadaşlar bu bina
Annem bağırdı.
Hayır.
40 yaşında falan olması lazım.
Yani dedi.
Kaç yaşında? Onu geçkin.
80.
Evet 40. 40 yaşında. Kedileri çok meşhurdur buranın. Bir sürü kedisi var.
Apartman vlog istiyorsanız 30 like.
10.000 like. <laughs> 30 like.
Uy.
O ne oğlum, o ne lan?
Oha.
Damlıyor ya. Onu açmamışsın. Dökülüyor. Koy koy çabuk şeye de koy.
Açtı.
Hepsi niye aynı renk?
Adam demek ki.
Karamel adam işte.
Hayır renkli bir adam.
<laughs> Ha Gaffar şey yapıyor. Oradan alıyor öyle yapıyor. Ben de diyorum niye?
Şuna bak damladım.
Şunun güzelliğini göstermek için yaptım hepsini.
Boya koktu.
Arda parmağımı daldırıyorum.
Boya çok güzel koktu. Sakın ha.
1000 like gelirse.
Çıkmaz çıkmaz.
<laughs> Videoya 1000 like gelirse parmağımı buna daldıracağım.
Vay anasını say seyirciler. Tam 1000 abone değiliz. 1000 like diyor. <laughs> Gelmeyeceği için diyor bence.
Yo gelir. Ben
Nah gel.
Evet baktık arkadaşlar.
güveniyorum herkese.
Sen güven, sen güven, daha 10 like gelmiyor anasını satayım.
Dökeyim mi lan? Bir like gelirse.
<laughs> Onu ben atarım.
Arkadaşlar benim TikTok'umda Gaffar Bro. Orada komedi videoları, oyun videoları, Tik Pro'suyum, bak orada izleyin.
Dedirmedim ya.
Arkadaşlar milletin TikTok videolarını çalıyor koyuyor.
Yere git lan.
Hadi lan. Lan onu ver. Kafasına ne gelmiş onun? Versene şunu. Rukiye gelirse daha sıkıntı oğlum.
Ben
Rukiye gelirse fena sıkıntı.
yine bunu şöyle koydum. Kaldırıyorum bunu. Arda isterse sen dök.
Tamam.
Ben çekeyim.
Tut.
Şuna dök.
Fatma çeksin, senin ellerin boyalı. Güzel çekiyor değil mi?
Dök.
Bismillah.
Yukarıdan çek atma. Evet.
Oğlum bu olur lan.
Şimdi şöyle yap.
Bismillah arkadaşlar.
Evet kamera.
Hadi bismillah. Bir kısım sıçıyor anasını. Lan kahve. <laughs> Bu doldu.
Tamam kaldır orada. Tamam orada kaldır. Tamam.
Olsun elime gelmesin.
Arda.
Şimdi ben yeni kova getiriyorum arkadaşlar.
Yeni kova getir.
5 dakika bekleyin.
Ay ay ay.
Atayım mı tabletin?
Şimdi bir düşsün.
Fatma düzgün çekelim ha.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın gelin buraya. Alçı dolu bir kova daha. Dök Arda.
Ana.
Arkadaşlar döküyorum.
Arda.
Lan çek.
<laughs> Tableti işine atıyor mu?
Evet.
Ay sanki balon içine.
Karamel adam.
Şöyle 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 şöyle.
Bunları karıştırıp da ne yapacağız
Hissi çok güzel ama.
Hepsi aynı ki.
arkadaşlar? Allah'ım ne aynı?
Hepsi aynı işte.
Evet beyazla.
Kahve.
Sadece duvar boyası değil, bu tavan boyası. Dış cephe.
Alalım eve götürelim.
İç cephe.
Pahalı bunlar.
Allah tableti içine atayım mı Arda?
Ha.
Atıyorum bak. Çok güzel geliyor.
Fatma düzgün çeksene. Yere mi çekiyorsun, kovaları mı çekiyorsun?
7-24 yere geliyor.
Atayım mı?
Resmimiz nasıl arkadaşlar?
Dur şöyle bunu atıyorum. Bismillah.
İçinde var onun.
Azıcık var boşver.
Ak biraz, akıt biraz Arda.
Ay ay.
Zor attım ha, çok ağır. Kafamıza geleydi. Tamam ver onu da.
Karamel olurduk artık.
Ver.
Evet at şöyle. Devam.
Devam ki. Fatma.
Bakalım.
Ver bunu.
8 dakika, 9 dakika oldu la.
Tamam ver.
Ay.
Yazıyor mu ki burada şeyi alanı? Şu an 165 MB hafıza kaplıyormuş. Aa az ya. Normalde 1 GB falan. Aa elime yapışkan olmuş.
Arkadaş. Ya gene ya.
Oğlum yazılmıyor. Zaten beyaz o. Tamam bırakalım.
Beyazı beyaz boyuyoruz.
Evet arkadaşlar bunları.
Arkadaşlar bu kömürü açtık. Daha bir sürü kömürlük var.
Bakın burada bunu göstermedik.
Bak dur. Aha da.
Çar çöp.
Bunu koyup deneyelim mi? Açılıyor mu kapanıyor mu? Şuradan biraz boya al.
Arkadaşlar biz buradan musluk açıyorduk gerçekten. Ama sonra tabii kızdıkları için.
Dün denedik.
Enzo olmasaydı açardık be, değil mi? Aman! Ayağıma düşüyor.
Enzo bu arada komşumuzun köpeği.
Arkadaşlar bu da yeni. Eski olmasına rağmen yeni musluklardan.
Bak.
Bunlar ne yapıyor? Suyu mu ısıtıyor? Ne yapıyor? Yok, kombi ısıtıyor galiba suyu.
Şöyle bak. Şunları şöyle döndürüyor.
Biliyorum onları da. Eve götürüyor.
Açılıyor. Eve götüreceğim bunu.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar birinci kömürlüğümüzü bu videoda açıyoruz.
Yok amına koyayım. İkincisini de açalım. Çünkü o da boş oğlum, o da boş.
İkinci kömürlüğünü başka videoda açalım. Ne?
Boş.
Boş mu?
İçinde bir şey yok. Baktım ben.
Bakayım, dur bakayım.
Bakalım yoksa diğer video çok kısa olur.
Bak bu var. Bir de şu var değil mi? Oğlum iki tane kömürlüğü diğer videoda açalım. Açma açma açma, göstermeyeyim.
02 yazıyor.
Açalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir göstereyim ama ellemeyeceğiz.
Zaten
Tamam.
bir tane sandalye.
Bir tane sandalye.
Sandalye.
Bunları satsan iyi para ha.
Fırça.
Bir tane şey var işte.
20 lira yapar ikisi.
Arkadaşlar biz bir kere kömürlükte bir saat kaldık videosu çekiyorduk. Olmadı o, atamadık. Burada çekeceğiz ikincisini.
Ay.
Yani birincisini tekrar.
Kedinin rahatına bakar da.
Bakabiliriz.
Nerede oturuyor?
Buyurun bakın arkadaşlar.
Tamam gel.
Nerede yatıyor?
Arkadaşlar diğeri doluydu galiba. Var mıydı onda bir şey?
Yok, onda da bir şey yok.
Tamam gel bir bakalım. Diğer videoda da inceleriz artık, bakayım.
Hepsini.
Arkadaşlar bunun da kilidini kırık.
Arkadaşlar bunu özel ben kırdım.
Evet bakalım. Aha burada bir şeyler var. Çorbalar mı? Bunlara bakarız ya. Bak şunlar işe yarar ha.
Abi boru var sadece.
Bunu yere sereriz. Şeye koyarız.
Bakalım.
Şuradaki küçük evimize koyarız. Küçük evde arkadaşlar, küçük ev dediğimizde şey ya. Şuradaki sandalyenin altı. Ay şu masanın altı. Tamam kapat burayı da.
Burası.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar 20 like'a devamı.
Arkadaşlar.
30 demiştik.
Göster şurayı.
He?
Buraya
30 gelmez oğlum ya. Kapatamıyorum, bir elimde kamera var.
dur, yardım edeyim.
Arda şöyle gel bir.
Tut şunu, ben kapatayım.
Videoyu kapatma.
Çek şurayı. Tamam.
Videoyu kapatmadan gel bir. Burada bir şaheser var şu anda.
Tamam. Ömer.
Garaj.
Şöyle şöyle.
Oha. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Yapma.
Atma lan, atma, kirletme.
Kirletti boyayı.
Tamam bırakalım şuraya bir yere.
Ay ayağıma terliğimi.
Bırakalım şunu. Ama oğlum onlar görürler lan. Niye boyuyor oğlum? Kızarlar valla. Bunun ağzını kapatıp koyalım şu boş olana.
Arkadaşlar.
Kırılır ki.
Boyadım.
Ne kırılır.
Bozulur bozulur.
Olsun oğlum, ne olacak.
Ne düşünüyorsun Arda?
Bir yeri boyuyoruz evet.
Bunu bırakanın kafası yok galiba.
Arkadaşlar 20 like da duvar boyuyoruz videosu. Hadi bak.
Abi emin misin?
Gaffar büyük riske geldi. Tamam arkadaşlar.
Şimdi çekeriz video, 20 like atarız.
Arkadaşlar bence yalan söylüyor.
20 like. 20 like'a şey yaparız.
Çünkü 20 like gelene kadar bunlar çok olur.
20 like gelmeyeceği için.
Zaten bu şu kurumuş ki bu.
Bu ne lan? Bu beyaz mı?
Bu beyaz olmuş.
Yo. O da karamel ama oha.
Harç olmuş. Havuz yapıyorduk ya, havuzda kullanırız. Değil mi?
Biraz şey.
Şuranın haline bakın arkadaşlar.
Havuzda kullanalım.
Harç mı kazıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Evet.
Havuz yapıyoruz videosu da 30 like'da.
<laughs> Vay anasını.
<laughs> Bu videoya riske çok girdik.
Al bakalım tut şunu. Elden ele.
Arkadaşlar dediğimiz gibi yan binaya da gireceğiz. Tamam, kapatalım bunları.
Sözüm söz. Arkadaşlar bunlar burada kalsın.
Arkadaşlar bazı YouTuber'lar gibi öyle söz veriyorlar, diğer videoda yapıyorlar ya, biz öyle değiliz. Biz dedik mi yaparız. Bunları kaldırmamız lazım.
Evet. Etrafı göster. Arkadaşlar burası Edremit'te en iyi ev diye, en iyi evler diye geçiyor.
Bayağı pahalılar. Tam bunları saklamamız lazım.
Evet, bunlar dursun şu burada. 5 dakika zaten.
Saklamamız lazım. Tam 5 dakika giriyoruz. Arkadaşlar parkurcuyuz. Kafamıza sokabiliriz. Arkadaşlar sessiz olun. Kafam. Sen şu tut şunu, ben de geleyim. Al. Çek beni. Aman tanrım ne diyor lan.
Evet arkadaşlar buyurun. Bak. Arkadaşlar eve gireceğiz şimdi. Bunu ben...
Dur şuradan atlayayım. Aman aman da buldum.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi olduk arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar garaja da gireceğiz şimdi.
Buradan oturuyor.
Yok oğlum, garaja girmeyeceğiz.
Abi.
Oğlum ev vlogu değil mi bu? Atla.
Bizim ne oğlum?
Bir şey olmaz.
Bekle.
Hadi Arda. Arda yarışçımız Yaşar.
Yarışmayacağız atlıyor. Nereye şimdi?
Mükemmel bir atlayış.
Oğlum binaya gezeceğiz dedik ya, binaya geçtik. Bekle.
Sessiz ol, sessiz ol.
Yapar videoya girince kapı geldi. Ha? Çarpalım. Binanın etrafını gezdirelim. Garaja niye giriyoruz?
Evet arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar. Ayak sesi yapmayın. Bak bak bak.
Arkadaşlar çok riskli.
Arkadaşlar. Bu lamba niye çalışmıyor?
Onları seviyorum.
Bakın arkadaşlar. Renault.
Dur dur çekme bir şey ya.
Honda.
<laughs> Reklam niye yapıyorsun?
Bisikletler. Evet.
Motor geliyor.
Hayır buraya gelmiyor. Buranın lambaları yok mu lan? Video çekiyoruz. Evet arkadaşlar.
Bir önce çıkmamız lazım.
Edremit'te gördüğünüz en iyi şeyler burada. Şimdi yukarı gideceğiz. Al.
Allah.
Al.
Hırsız Arda.
Evet arkadaşlar. Bakın bakın. Hayır, üçüncü katta sesler var. Evet arkadaşlar bakın.
Burası böyle arkadaşlar. Şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Eve gireceğiz. Evi gezdireceğiz.
Yok yok.
Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Bakın bak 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 bak.
Şu an biri var. Nerede?
Biri yok.
Yok mu?
Yok yok. Arkadaşlar
Dur bunları bırakalım öyle gidelim. Şunu bırakayım.
evi tamamen turlamamızı istiyorsanız 20 like. Devam.
Bakın
Arkadaşlar şimdi burası. Bismillah. Arkadaşlar en lüks ev. Bak. Burada ne pavyon oldu ne pavyon. Evet arkadaşlar. Biz buraya çok giriyoruz. Burası satılana kadar bizim. Arkadaşlar sizin evde böyle bir şey var mı?
Neyse evi biraz gezdik. Arkadaşlar diğer videoda full gezeceğiz.
Arkadaşlar full gezdireyim.
Bunu full gezdirme şu an.
Evet bak. Arkadaşlar. Ana çok karanlık gözüküyor.
Full gezmeyelim. Çıkalım şimdi. Diğer videoda full gezeceğiz.
Lambası yok arkadaşlar.
Gel.
Banyoyu gösteremiyoruz.
Oğlum. Duymadın mı?
Hayır.
Garajda birileri var.
Tamam bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Böyle bakın.
Ha buraya ben de... Ama girmediğimiz yer.
Mutfak.
Hayır. Şuraya oğlum girmişiz ya.
Girdik işte, şimdi girdik. Arkadaşlar bak bak.
Tamam gel çıkalım.
Bak.
Kamerayı bile açıyor belki.
Ananı satayım, biri var.
Onun kuş.
Evet arkadaşlar burası da böyle. Siktir siktir siktir, kapı kapandı. Arkadaşlar şimdi. Amına koyayım. Arda garaj orada, arabanın sesi oradan geldi. Arda. Adam orada, adam orada. Arda gideceğin yerde adam var. O garaj korna sesi geldi. Araba orada. Arkadaşlar ben onları sattım. Çünkü buradan devam edeceğim. Araba sesi geldi, garaj orada buna göre. Bak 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 bak.
Tamam yeter. Mandalı kaybettim.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hepiniz görüşmek üzere.